Arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle YDS sınavlarında karşımıza sıkça çıkan paragraf sorularını birlikte çözeceğiz. Hem metni hızlıca anlayıp özet çıkarma tekniklerini hem de soruları nasıl adım adım çözeceğimizi göstereceğim. Bu videoda odak noktamız doğru cevabı bulurken ana fikir, detay ve çıkarım sorularını nasıl ayırt edeceğimiz olacak. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk paragrafımız empati ile alakalı bir paragraf. Burada videoyu durdurup okumanızı isteyeceğim. Oradan sonra soruları beraber çözelim. İlk soruda it is pointed out in the passage that, yani paragrafta belirtilen bir yargıyı arayacağız. A şıkkından gidelim. In terms of personal development, empathy has no role at all. Yanlış. Empatinin kişisel gelişimde hiçbir katkısı yok diyor. Tam tersi, empati önemli bir yere sahip. Yani bütün kişisel gelişimdeki katkılarından bahsediyor paragraf boyunca. O yüzden A şıkkı yanlış. B şıkkına bakalım. Without empathy, people cannot build strong relationships or make contact with other people. Doğruya yakın ama without empathy diyemeyiz. Bu şekilde net bir ifade yok. Hani bunsuz da olabilir. O yüzden eledik. C şıkkına bakalım. People need to be disciplined to imagine one's ideas, feelings or attitudes. Metinde disiplin konusuna sıkça değinilmiyor. D şıkkına bakalım. Children are better at feeling others' pain than adults. Çocukların yetişkinlerden daha iyi olduğuna dair bir kanıt yok burada. Çocuklara örnek olarak vermiş ama daha iyi, yani better diyebileceğimiz bir durum yok. E şıkkına bakalım. Empathy is essential for providing good services which increases profits. Metinde açıkça şöyle bir ifade var. Empathy is crucial for providing good services. Unsurprisingly, this also increases profits diyor. Bu yüzden doğru cevap E şıkkı diyoruz. İkinci soruda da çocukları örnek olarak vermesinin amacını soruyor. Şurada research would suggest not that very young children diye devam eden kısımda çocuk örneğini bu şekilde vermiş. Bu örnekte empatinin öğretilmesi gerekiyor mu yoksa içgüdü olarak doğuştan var oluyor mu? Bunu kanıtlamak için vermiş. Bakalım A şıkkında prove that it is not necessary to make people to learn empathy. Burada doğrudan doğruya yazarın amacı verilmiş aslında. Cepte kalsın. B şıkkına bakalım. Emphasize that how children are fond of their parents. Çocukların Ebeveynlerine olan düşkünlüğünü vurgulamak, alakası yok. C şıkkına bakalım. Suggest that children unintentionally share their toys with others. Yine bununla da alakalı bir şey yok. Amaç bu değil. Yani oyuncak vermeleri sadece bir kanıt. D şıkkına bakalım. To suggest that it is easy to encourage people when they are young. İnsanları küçük yaşta teşvik etmek kolaydır gibi bir vurgu burada da yok. Son olarak E şıkkına baktığımızda ise to make society more aware of the importance of empathy. Hayır, amaç toplumsal farkındalık yaratmak değil, doğuştan olduğunu göstermek. Bu yüzden doğru cevap A şıkkı diyoruz. Gelelim üçüncü soruya. Yazarın ana hedefi, asıl amacı nedir? Metnin genelinde yazar yani empatinin kişisel gelişim ve iş hayatındaki önemini anlatıyor. Doğuştan geldiğini savunuyor. Teşvik etmenin toplumsal faydalarını falan vurgulamış. Yine şıklara da bakalım. To compare children and adults in terms of empathetic skills. Hayır, burada bir karşılaştırma yapmıyor. Çocukları örnek vermiş sadece bir şeyi açıklamak için. B şıkkına bakalım. To give clues about strong relationships in business world. E, iş dünyası bu işin sadece küçük bir parçası. Yine burada bir örnek vermiş. Ana amacı diyemeyiz. C şıkkına bakalım. To emphasize the importance of empathy in building meaningful connections between people. Kesinlikle ana fikir bu. Empatinin insanlar arasında bağlantılar oluşturmadaki öneminden bahsediyor kesinlikle. Diğer verdiği çocuklar, iş dünyası muhabbetlerinin hepsi örnek. Bunu destekleyici. D şıkkına bakalım. To argue if people need to be taught empathy to have a more empathetic society. Bu bahsediliyor ama ana amaç değil. Ana temamız bu değil. E şıkkına bakalım. To encourage people to make strong relationships between others. Hayır. Bağ kurma var ama odak bundan çok daha geniş bir şey. O yüzden doğru cevap C şıkkı diyoruz. Geldik dördüncü soruya. Burada aşağıdakilerin hangisi çıkarılır, çıkarım yapılır tarzında bir soru. Bakalım. A şıkkında people who lack empathy cannot succeed in business life. Yani bunu tam olarak vermiyor. Net olarak bunu belirtmiyor. Başarılı da olabilir yani. O yüzden eledik. B şıkkına bakalım. Empathy is a skill that develops only through early education. Erken eğitim tek sebep değil. Yani doğuştan da geliyor bu. Çocukların oyuncaklarını paylaşmasından bahsediyordu, örnek veriyordu. Ne C şıkkında bakalım. Children show signs of empathy even before they fully understand emotions. Çocuklarla alakalı verdiği örnekte birebir yani bu ifade çıkarım yapılabilir.
Yani metinden çıkarılabilecek en net sonuç bu. D şıkkına da bakalım yine de. The importance of empathy is often overestimated in modern societies. Tam tersi, yeterince önem verilmiyor denebilir. E şıkkına bakalım. Empathy is more important for individuals than for society as a whole. Metinde toplum yararına da çok vurgu yapılıyor. O yüzden bu şıkkı da eledik. Doğru cevap C şıkkı diyoruz. İkinci metine devam ediyoruz. Fast fashion ile alakalı bir pasajımız var. Yine 4 tane sorumuz var. Burada durdurup okumanızı isteyeceğim. Oradan sonra soruları beraber çözelim. İlk soruda "It can be understood from the passage that many fashion brands" demiş. Burada A şıkkına bakalım. Moved their brands where consumers are more socially conscious demiş. Tüketicilerin bilinçli olduğu ülkelere taşındılar. Tüketicilerin bilinçli olduğu yerlere gittiler diye bir ifade yok. Bir taşıma var ama iş gücünün daha ucuz olduğu yerlere gidiyorlar. Bundan sonra tüketiciler bilinçleniyor. Aynı şeyler değil yani. A şıkkını dedik. B şıkkına bakalım. Worried about environmental problems such as creating carbon footprint. Çevre sorunlarına önem verdiler anlamı yok. Yani aksine daha da kirletiyorlar burada. C şıkkına bakalım. Has taken necessary precautions to calm down their expenditure. Giderleri düşürmek için önlem aldılar demek doğruya yakın. Ama ana fikir markaların bunu yaparak ucuz moda sağladı. Hani ana şeysi bu değil. D şıkkına bakalım. Benefited from fast fashion by making fashionable clothing affordable. Evet, ucuz moda sayesinde daha modayı daha ulaşılabilir yaptılar. Daha böyle ucuza alınabilir yaptılar. E şıkkına bakalım. Are being criticized by consumer because their prices are so high. Hayır, fiyatların yüksek olmasıyla ilgili bir eleştiri yok. En doğru cevap burada D şıkkı oluyor diyoruz. İkinci soruda "It is stated in the passage that the fast fashion industry" demiş. A şıkkına bakalım. Has polluted the world more than anything else. Dünyayı en çok kirleten şey olduğunu belirtmiyor. Kirletenlerden birisi yani, one of them. O yüzden A şıkkına dedik. B şıkkına bakalım. Make people more conscious about workers' right. İşçi haklarının bilinci artırıyor demiyor. Yani artırıyor ama Fast fashion değil. Yani bunun sahipleri yapıyor bu işi. C şıkkına bakalım. Sells low quality clothes thanks to their perception management. Algı yönetimiyle satıyor ifadesi yok. Yani böyle bir ifade yok. D şıkkına bakalım. Creates an enormous demand for new styles. Sürekli ve büyük bir talep yaratıyor. Bu doğru bir ifade. Cepte kalsın. Produces new clothes annually. Hayır, yıllık değil haftalık yeni koleksiyonlar çıkarıyor ifadesi var. Şuradaki one per week. Bu yüzden doğru cevap D şıkkı diyoruz. Üçüncü soruyla devam edelim. It is pointed out in the passage that demiş. A şıkkına bakalım. People are aware of fast fashion is a constant threat for environment. İnsanların çevre tehditlerinin farkında olduğuna dair net bir bilgi yok. Yani net bir şekilde bunu söylemiyor. Muhtemelen öyledir ama metinde bu geçmiyor. B şıkkına bakalım. People are in need of high quality clothing items to buy. Hayır. İnsanların yüksek kaliteli giysiye ihtiyaç duyduğunu belirten bir ifade yine yok. C şıkkına bakalım. Fast fashion industry having trouble with finding workers. Kesinlikle böyle bir sorunları yok. D şıkkına bakalım. Fast fashion are criticized by consumers because of producing low quality products. Kalitesiz ürün nedeniyle eleştiriliyor ama ana vurgu bu değil yani. Bu direkt bahsedilen şey bu değil. E şıkkına bakalım. Trendy and inexpensive clothing appeals to consumers. Kesinlikle yani metnin hani ana teması büyük çoğunlukla bahsedilen olayı bu E şıkkı. Bu yüzden doğru cevap E şıkkı diyoruz. Dördüncü soruyla yine devam edelim. Which one is not true according to the passage? Burada yanlış ifadeyi bulacağız. A şıkkına bakalım. Many brands had to move their manufacturing to meeting their demands. Markalar talepleri karşılamak için üretim yerlerini taşımış. Kesinlikle doğru. Metinde geçiyor. B şıkkına bakalım. Consumers are surprised when they figure the conditions of working for fast fashion industry. Metinde consumers are surprised demiyor. Yani sadece işçilerin kötü koşullara çalıştığı söyleniyor. Ama burada bir surprising bir olay yok. Cepte dursun. C şıkkına bakalım. Cheap and trendy clothing is the main idea behind the fast fashion industry. Ucuz modaya uygun giyim fast fashion'ın ana fikri kesinlikle. D şıkkına bakalım. The clothing trend is changing very fast. Kesinlikle bundan da bahsediyor. Yani zaten adı fast fashion. E şıkkında da fast fashion brands are trying to bring down cost. Maliyetleri düşürmeye çalışıyorlar. Bundan da bahsediyor.
B şıkkına tekrar döndüğümüzde ise consumers are surprised ifadesi kesinlikle geçmiyor. Bu yüzden yanlış diyoruz. Yani doğru cevabımız B şıkkı. Son paragrafımıza geçtik. Şinasi kardeşlerden bahsediyor bu paragraf. Durdurup okuyalım. Sonrasında sorulara beraber bakalım. Birinci soruda it is stated in the passage that Şinasi Brothers demiş, established their cigarette company in Ottoman town of Manisa. Metinde Manisa'da büyüdükleri ancak tam zamanlı tütün ticaretine İskenderiye'de başladıkları belirtiliyor. Şirketi kurdukları yer Manisa değil. O yüzden A şıkkını eliyoruz. Hatta burası işte Broad Street in Manhattan şirketlerini kurdukları yer. B şıkkına bakalım. Presented cigarette rolling machine when they were in Chicago ifadesi metinde açıkça following a brief stop at 1893 Chicago World's Columbian Exposition where they presented a newfangled cigarette rolling machine. Yani Kolomb fuarında kısa bir duraklamadan sonra burada yeni icat edilmiş bir sigara sarma makinesi sundular ifadesi açık bir şekilde geçmektedir. C şıkkına da bakalım. B şıkkı bir cepte dursun. Were producing tobacco when they transplanted to New York City. New York'a taşındıklarında zaten tütün ticareti yapıyorlardı. Ancak New York'ta sigara fabrikasını kurup üretime başladılar. Metin New York'a geldiklerinde tobacco trade full time, yani tam zamanlı tütün ticareti yaptıklarını söylüyor. Ancak üretimden ziyade burada yani ticaretten bahsediliyor. Eledik. D şıkkına bakalım. Directly went to Manhattan when they moved to America ifadesi var. Amerika'ya geldiklerinde önce Chicago'daki fuara uğradıkları, ardından New York'a gittiklerine belirtiliyor. Yani doğrudan Manhattan'a gitmediler. E şıkkına bakalım. Used Turkish tobacco blends from Balkan cities that they lived. Tütünü Osmanlı İmparatorluğu'nun topraklarından temin ettikleri yazıyor. Sourced themselves from the Balkan territories ifadesi. Ancak orada yaşadıklarına dair bir bilgi yok. Bu yüzden doğru cevap B şıkkı diyoruz. İkinci soruyla devam edelim. It can be understood from the passage that demiş. Thanks to cigarette rolling machine that they developed, the Şinasi brothers expanded their factories in 1907.
1907 yılında fabrikalarını genişlettikleri doğrudur. Ancak bu genişlemenin nedeni sigara sarma makinesi olduğuna dair bir bağlantı kurulmamış. B şıkkına bakalım. Turkish Tobacco Factory was established at Manhattan by Şinasi Brothers who migrated from Ottoman. Metinde kardeşlerin Osmanlı'dan göç ettikleri, Manhattan'da ilk fabrikaları kurdukları doğru. Ancak bu fabrikanın Turkish Tobacco Factory olduğuna dair bir bilgi yok. Sadece Türk tütünleri konusunda uzmanlaştığını söylüyorlar. Yani Türk ismiyle açmıyorlar bu fabrikayı orada. Eledik. C şıkkına bakalım. Balkans were famous for their tobacco, so Şinasi Brothers used their blends after establishing their factory ifadesi. Tütünü Balkanlardan temin ettikleri doğru. Ancak Balkanların tütünlerinin ünlü olduğuna dair bir ifade metinde yer almıyor. Yani famous ifadesi yok. D şıkkına bakalım. The Şinasis raised their work so much that they became rich and respected among Sephardic immigrants community. Metinde şöyle bir ifade var. Their wealth and philanthropic largesse made the two brothers well respected members of diye devam eden ifade bu seçeneği doğruluyor. O yüzden doğru cevap D şıkkı diyoruz. Üçüncü soruya bakalım. According to the passage, which of the following is true about the brothers demiş. They first became involved in the tobacco business after opening their factory in Manhattan demiş. Entered the tobacco trade full time. Yani tam zamanlı tütün ticaretine girdiler ifadesi İskenderiye'de başladıklarını belirtiyor. Bu yüzden yanlış. B şıkkına bakalım. They used the cigarette rolling machine for the first time when they attended the Chicago World's Columbian Exposition demiş. Yeni bir makine sundukları doğru ama daha önce hiç kullanmadıklarına dair bir bilgi metinde yer almıyor. Yani first use diyemeyiz. For the first time ifadesi burada yanlış yapıyor. C şıkkına bakalım. They built their reputation and fortune mainly by producing Turkish style tobacco blends in New York demiş C şıkkında. İlk fabrikalarını specializing in the so-called Turkish tobacco blends, sözde Türk tütün harmanlarında uzmanlaşmış oldukları ve bunun sonucunda zenginleşip saygıdeğer bir konuma gelmeleri metnin ana hatlarından birisi. Bu yüzden doğru cevap C şıkkı diyoruz.
D şıkkına da bakalım yine. They relied entirely on American grown tobacco to make their cigarette brands popular in the market. Tütünü Osmanlı İmparatorluğu'nun Balkan bölgelerinden temin ettikleri belirtiliyor. Yani Amerikan tütünleri değil. Yanlış bu yüzden. E şıkkına bakalım. They avoided social life in New York despite their considerable wealth. Yani highest echelons of New York City social life. New York sosyal hayatının en üst tabakalarına girmelerine olanak sağladığı belirtiliyor metinde, tam tersine. Bu yüzden bu ifadede yanlış diyoruz. O yüzden doğru cevap C şıkkı. Son soruya da bakalım. What could be the best title for the passage demişiz. The Decline of the Ottoman Tobacco Industry. Metinde Osmanlı tütün endüstrisinin düşüşüyle alakalı bir bilgi yok. B şıkkına bakalım. From Manisa to Manhattan to Rise of the Şinasi Brothers. Parça kardeşlerin Manisa'da başlayan hayat yolculuklarının ardından İskenderiye, Chicago ve New York'a uzanan başarı hikayelerini anlatıyor. Bu başlık parçanın içeriğini en iyi şekilde özetliyor. C şıkkına bakalım. How the Chicago's World Fair Changed Global Tobacco Trade. Hayır. Yani bundan bahsediliyor ama ana metin bu değil. Yani başlık her şeyi kapsamak zorunda. Yine D şıkkında da The Challenges of Immigrant Entrepreneurs in Early 20th Century America. Hayır, bundan da bahsedilmiyor. Kardeşlerin karşılaştığı zorluklardan ziyade başarılardan ve yükselişinden bahsediyor. E şıkkında da Turkish Tobacco vs. American Tobacco, A Century Old Rivalry. Hayır, yani burada böyle bir rekabet yok. Amerikan tütününden neredeyse bahsedilmiyor bile. O yüzden yanlış diyoruz. Doğru cevabımız B şıkkı. Yani en güzel başlık B şıkkı. Arkadaşlar, bugün 3 farklı paragraf üzerinden YDS tarzı okuma sorularını çözdük. Empati ve hızlı moda konuları ve Şinasi kardeşlerin maceralarının ana fikri, detay ve sorularının nasıl çözüleceğini gördük. Soruları çözerken önce metnin genel anlamını kavramanın, ardından da seçenekleri dikkatle elemenin ne kadar önemli olduğunu fark ettik. Siz de bu teknikleri düzenli uygularsanız YDS'de okuma sorularından yüksek netler yapmanız mümkündür. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve yeni videolar için bildirimleri açmayı unutmayın. Başarılar diliyorum.